A B D üçgeni ikizkenar üçgen uzattığımızda dik olarak burayı üç üç diye iki eşit parçaya ayırır. A D C ikizkenar üçgen uzattığımızda dört dört diye iki eşit parçaya ayırır. Burası yüz seksen eksi x. Aynı şekilde burası yüz seksen eksi y. Gerekli olan yerleri yaptığımız zaman şurası ikizkenar olduğu için yüz seksen eksi x. A B D ikizkenar olduğu için şurası da yüz seksen eksi y'dir. A D C ikizkenar üçgen olduğu için. Buradan üçgen iç açıları ölçüleri toplamından gerekli işlemleri yaptığımızda doksan derece elde ederiz. doksan derece elde ettikten sonra altı sekiz on üçgenidir. Burayı beş, beş diye iki eşit parçaya ayırır. Burası da aynı şekilde beştir. Daha sonradan bana sinüs x çarpı kosinüs y sorulmuş. Ben sinüs yüz seksen eksi x'i bulabilirim. üç, beş, o zaman burası dört olur. dört, beş, burası da üç olur. Şuradaki üç, dört, beş üçgeninden sinüs yüz seksen eksi x dört bölü beştir. Sinüs yüz seksen eksi x ikinci bölgede olduğu için sinüs x olup pozitiftir. Cevap dört bölü beş gelir. Kosinüs yüz seksen eksi y. Şu üçgen için baktığımız zaman dört bölü beştir. Kosinüs yüz seksen eksi y ikinci bölgede olup negatiftir. Eksi kosinüs y olur. dört bölü beş ise kosinüs y eksi dört bölü beştir. Bana sinüs x çarpı kosinüs y sorulmuş. dört bölü beş çarpı eksi dört bölü beşten eksi on altı bölü yirmi beş gelir.